Şeyhömer Veli Hazretlerinden başlayalım Allah nasip.
Çay koydular, çay koydular. Akşamlayalım.
Devam edeyim mi?
Buyurun amca.
Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyina Muhammed. Dördüncü Murat Bağdat'ın fethine giderken Çakmak, şimdi Çakmak istasyonu var. Çakmak istasyonunda hanımlarını haremi kuyusuna bırakmış. Hanımlarını. Anladın mı? Bizim köyle yukarı çayanın ayrımında ufak bir tepecik var. Orada neferleri yerleştirmiş. Askere nefer diller ya. Orada neferleri yerleştirmiş. Efendim, Zincirlikuyu'nun üst yanında ziyaret tepesi var. Anam falan bilirler. Belki sen de bilirsin.
Ben biliyorum yine.
O ziyaret tepesine de kendi çadır kurmuş. 4. Murad'ın. İki tane askere demiş ki gidin şu ileriki köyde Şeyh Omar isminde bir adam var.
Daha 2 gündür tepki Nerede
O adamdan bizim askerimize, hayvanımıza yiyecek getirin demiş. Benim de selamımı söyleyin. <clears throat> Askerler gittiğinde gül oynaya gitmişler. Orada yola yaklaşışın biri demiş ki askerin, bir yumurta pişmesi olsa da yesek demiş. Ha. Biri de benim gibi kötüymüş, bir güzel kız olsa da baksak demiş. <laughs> Anladın mı? Neyse Şeyh Ömer Veli Hazretlerine varmışlar.
Aysım otur.
Ha yolda giderken bir yılan görmüşler. Yılan. O güzel bir kız olsun da baksak diyen asker taş atmış yılana. Yılana taş atmış. Varmışlar, Şeyh Dede'yi bulmuşlar. İşte biz 4. Murad'ın askeri, askerimize, hayvanımıza, kendimize yiyecek, içecek, yem, saman vereceksin. Hele dursun bakayım, o kolay. Kızım, buraya gel. Şu askerlere bir yumurta pişir de yesinler. Anladın mı? Kızın sırça parmağı yaralı.
Ha.
Kızın parmağına ne oldu demiş. Veled izne taşı dedi baba demiş. Askere görüken yılan şeklinde kızımış. <clears throat> Şeyh Ömer Veli Hazretleri'nin kızıymış. Tamam, oradan biraz yağ, yarma, saman, arpa iki asker götürmüş. İki asker.
Ay kuzum gel.
Biz de var ya siz gidin demiş. Mesela o zaman bir yol vardı hani. Başka yol yok. Askerler yoluna gül oynar. Ya bu ne yapacak biz? Ata mı yitecek? Askere mi yitecek? İki askerin götürdüğü hem ordugahın yiyeceği hem de kendilerinin yiyeceği. Varmışlar, dede orada oturuyor 4. Murad'la.
Dede varmış, Şeyhömer Veli Hazretleri varmış Murad'ın yanına. Orada oturmuşlar, konuşmuşlar. Demiş ki, şeyhim ben dua buyur. Bağdat'ın fethine gideyim. İnşallah zaferimize muvafık olalım. Geçme Muhammed'in köprüsünden sel alırsa alsın.
Allah.
Anladın mı? Tamam. İleride bir genç karışacak. Sana asker için ileride bir genç karışacak. Almam deme demiş.
Genç Osman.
İşte daha dur bakalım oğlum, genç Osman tabi de. Bozantı Boğazı'na o köprü çok ufak dar bir köprüydü. Şimdi restorana yaptılar, büyümüş biraz da. Deve geçermiş o köprüden. Köprünün başına Cenab-ı Allah Cebrail'i göndermiş. Git 4. Murad'ın askerini geçirme köprüden demiş. Mesela senin gibi beni Adem. Köprü benim. Para ne istersen verelim. Şu yok geçirmem, mal benim mi? Askere demiş suya hücum. 4. Murat. Askerin 6 tanesini su almış. Götürmüş. Onların düzeni bozulmuş. İyi, asker temizlendi demiş. Ayıkmış mübarek. <clears throat> Adana'nın Yörel Ovası'na varmış. Oraya çadır kurmuş. Dinlen yapmışlar. Efendim senin gibi bir genç delikanlı. Saçı yok, sakalı yok. Gördünüz mü bilmem Fatih'in 4. Murad'ın çok kabadayı pala bıyıklı askerleri var. Bizim Abidin'in Talib'in dükkanda vardı bir zaman. Abidin dayım. Anladın mı? Hasılı vel kelam. Ne oğlum demiş, sen çok gençsin. Bak benim askerlerimin bıyığında darak duruyor demiş. 4. Murat mübarek he. O genç Osman zat da darağı bıyığın etine vurmuş böyle. Aha bende de duruyor. Kumandanım demiş. Nem var demiş. Bir annem, bir ailem var. 18 aylık evliyim demiş. Git müsaade al gel demiş. Gitmiş annesi baba hanımı müsaade etmiş, gelmiş karışmışlar. Yola devam. Ha burada Şeyhömer Veli Hazretleri 4. Murad'ın abdest ıbığını akşamın işini sabaha koyma. İleride de bir genç karışacak Alman dime demiş. Anladın mı? Neyse ora varmış, dar vakit akşamüstü orduya çadır yıkmış. Ora varana da hiç abdest alıp namaz kılmadı bu adam. Kıldı tabii ki. Ama göstermedi, görmedi. Şöyle ıbrığı karşısına koymuş, akşamın işini sabaha koyma. Hemen gelmiş, ordugah yık, yürü.
Görmüşler çok büyük hendek varmış. Orada çuval çuval basmışlar. Bağdat'a girmişler. Şafağına gireceğimiş mübarek.
Abi sus.
Bağdat'a girmişler. <clears throat> Bağdat'ın kapısını Genç Osman açmış.
Allah.
Orada duran nöbetçi Genç Osman'ın vurduğu kelleyi götürmüş. O mübarek zat da Allah'ın kuvveti kudretiyle koltuğunun altına alırmış kelleyi. Ha bu sözü de Hilmi Babam Hazretleri yani nazar olur, isabet olur dedi. Yani birçokları eskiden dedi ki ya ne nazar olacak, ne isabet olacak. Ama olurmuş yani. Gerçek yani varmış. Hasılı vel kelam bir cazgarısı denk gelmiş. Demiş ki ya bunun kellesisi böyle harbi diyor da kellelisi nasıl harbi der ki demiş. Orada o cazgarısı nazar değmiş. Genç Osman'ın kellesi orada düşmüş, kendi de ruhu teslim etmiş. Bağdat'ı fethetmişler. Tamam, dönmüşler. İşte Yöreveli Ovası'na gelişin oradan iki tane yılan yavrusu tutmuş. Tabakanın kutunun içine koymuş. Gelmiş Şeyh Veli'nin yanına, Şeyh Ömer Veli Hazretleri'nin yanına. İşte zaferin mübarek olsun. O ona, o ona. Demiş ki padişah şeyhim, bizim gidip geldiğimiz seferden herhangi bir yani askerimden benden bir şikayet var mı? Bir zarar var mı? O mübarek Şeyh Ömer Veli Hazretleri de onu 4. Murat yani bir daha namazını yoklama için iki yılan yavrusu getirmiş. O yılan yavrularını almış gelmiş, göstermiyor tabi. İşte 3 gündür demiş Yürüyel Ovası'ndan, Adana'nın Yürüyel Ovası'ndan bir yılandan dilekçe geliyor. 2 tane yavrum kayıp diye. Tamam demiş Şeyh Ömer Veli Hazretleri. Demiş ki biz dile benden padişahım. Mesela senin bizim ifadeyi aldığın gibi. Dile padişahım benden ne dilersin? Sağlığını dilerim, devletim. Bir şey dilemem. Ya illa ki sana bir şey yapacağım ben, bir mükafat yapacağım. Misal daha hata olmasın. Yakup amca sana bir yemek yedireceğim. Ya tokum yemem. Bir bardak çaymış ya. İçelim peki. Anladın mı? O zaman demiş dıştan evleneni mi? Yani buradan erkek olup da dıştan bayan alanı. Etraf köylerden. Bunlar asker alma padişahım demiş. Tamam başka? Bir de demiş gelen nesilime hüdütname. Bir hudutname. Bir asker köyden şey bir adam bir tanıyan bir. Bu mevkileri söylesinler, yazsınlar. Sana ben ferman vereyim demiş Şeyh Ömer Veli Hazretlerine. Tamam demiş, gezdirmişler mesela. Nifer Tepesi, Yerlibil, Kararpeydi, Börek Tepesi, Koçpınar, Döşemedaş, Şimdiki radarın olduğu yerden yüzün golü Çamlıburun. Kör Osman böldü bizim hüdudu.
Evet, Kör Osman sonradan oldu o zaman.
Yani o Kör Osman sonradan böldü. Oradan petrollerden yukarıda Karaağaç. Dişi de yalnız ağaç gezer, babam da bilir. Yani hudutnamede Karaağaç değil de yalnız ağaç, geçi taşı. Tel yolu, Çatalarka haremi kuyusu. Hudut yazmışlar. Padişah gitmiş. Aradan biraz zaman geçmiş. Mullali Hoca dede deymiş bizim enişte de. Karaptıramanın kuvvesi oluyor Mullali Hoca. Hacimi'nin, Yayhan'ın babası. Nasfa'nın dedesi.
Hacı Minder'den.
Ha, anladın mı? Ondaymış, kaybetmişler şeyi. Fermanı. Ne hal olduysa kaybolmuş. Ya ferman kayboldu, nasıl edecek, ne edecek? Bunun için İstanbul'a gidilmesi lazım demişler o zaman. Yayhaların, Kel Osman'ın filan amcası Koral Musa isminde bir adam varmış. Koral Musa. O biraz ayağı kırılmış, ben gider yaparım demiş. Giderim. Gelmiş gitmiş İstanbul'a yerleşmiş. Adres verecek ya. Ben Ereğli'de filan numarada oturuyorum. Bu eve adres verecek. Koral Musa oradan adres vermiş. Uzatmayalım. 6 ay beklemiş. Adres gelmiş. Tabi Koral Musa buraya telefon değil de mektup o zaman mektup vardı. Mektup yazmış. Orada gelen teblikatta benim çayım dursun mayam. Ben sohbetime devam edeyim. Amcalar, akrabalar isimler.
Hem iç hem soğan.
Anladın mı? <clears throat>
Tamam da bir şu artık.
Fermanın sahibini istiyor demiş. Koral Musa oradan gelen teblikatta ben şeyi tanımıyorum. Misal Bünyanim'i tanımıyorum ama Merdi Meydanı kefil ettiyse Ali Ekici, Merdi Meydan'a veririm dediğini. Anladın mı? Neyse buradan Mullali Hoca gitmiş. O gün padişahın yanına çıkmışlar, 4. Murad'ın yanına. Bayağı da başındaki o bekleyenler falan kafa tutmuşlar. Biz ta Konya'dan geliyoruz. İşte elimizde evrak, ferman falan bırakmışlar, çıkmışlar, uzatmayalım. Koral Musa'yla Mullali Hoca oraya varmışlar. Şeyi alacaklar. Evrağı alacaklar. Ferman alacaklar. Hoş beş ikram izzet etmiş padişah bunlara. Demiş ki, kudret topu atılıyor mu demiş padişah. Bunlara benim unluğum tıkandı demiş Mullali Hoca.
Çok dürüst insanmış. Anladın mı? Neyse atılı demiş Koral Musa. Neyse evra almışlar aşağı inmişler. Ulan ocağa batası demiş, ben hiç kıpraşacağım kalmadı. Nereden atılı diye sorsaydı ne diyecektin demiş. Ya Hornav'ı gösteriverirdim demiş. Şeyh Ömer Veli Hazretleri'nin eskiden etrafı çalılıydı ya. O yukarıdan su giren Hornavuk yani su giren yere biz Hornavuk dedik. Hornav'ı gösteriverdim sanki enayi kandırıyor. Onların maneviyatı açık yani. Hasılı ve kelam oradan o Çerkez kızıyla da evlenmiş. Koral mı sordu 6 ay kalışı. Bir kadından evlenmiş. Kadına demiş ki gideceğim mi gitmeyeceğim. Ben memlekete gideceğim. Neniz var Musa? Çütlüğümüz var, zeytinliğimiz var. Zenginlik. Madem oldu Allah'ın emriyle evlendik gidelim demişler. Gölü çukurundan ağzı yukarı diyor gelirken Katıran dedede çok kuvvetli ardıç varmış, ben bilmem. Yani köye su getirmek için dere bunarda taş yakmışlar. O ardıcı kesmişler gelmişler. Anladın?
Şimdi hacı <clears throat> sözünü benden kestim de Şeyhömer Hazretleriyle katıran dedisi kardeş mi?
Vallahi şimdi kardeş olduğunu pek bilmiyorum şimdi.
Onların şimdi yedi kardeşler diyorlar.
Bilmediğim bir işe yedi kardeş diyorlar ama ne derecede eğri doğru bilmiyorum. Ben bildiğimi söyleyeyim yani. Bilmediğinden Allah indinde mesulsun biliyorsun.
Tabii canım, tabii tabii.
Hasılı vel kelam. Ulan çok görüken yer nere Musa demiş. O bizim zeytinlik işte hanım demiş. Yani zeytin bahçesi. Tabi bakmış kadın işin tadı yok. Kalender, yiyecek ekmek yok, içecek su yok. Avrat çekmiş gitmiş Laz kızı. Efendim Fatih Sultan Murad'ın bu olayı burada bitiyor. Gelelim Şeyh Ömer Veli Hazretleri'nin yaşantısına. Şeyh Ömer Veli Hazretleri eski köy denen mevkiye 2-3 sefer inmişler çıkmışlar. Yani orada oturmuşlar, geri gelmişler. O zaman hani tutkap aşkaya maşkaya zamanı oraya kaçarlar, orada otururlarmış. Görküdür eski köye indin mi? Şimdiki bir teyyare yok, araba yok, vasıta yok. Üstünü açacaksın da göreceksin. Şu evin kapısını açma şimdi içeri girebilir mi? Giremez. Aynen öyle. Baba tek öküzüyle küstülermiş. Şeyh Ömer Veli Hazretleri. Heh. Bir öküz elinde bir övendere Milizik Deresi'ne az yukarı gidermiş. Şimdi diyorlar ki Rüstem yazıyor ya. He. Biz Rüstem Şeyh Ömer Veli Hazretleri bizim neslimizden. Senin neslinden olmuş, kabul ettik yani olduğunu. Ama yaşamamış. Yaşamamış, oğlum yaşamamış. Babası Uzundaş var orada. Havuz buharının orada. Anan bilir belki hatırlayabilirse. Öte bizim köyden doğru inivirdin mi geriye?
Dereye Ökçe Dere'dir. Çay dereye geçmeden orada şöyle uzun taş var. O uzun taşın oranın bir kısmı bizim enişte Refik'in babası Köroğlan gelin. Kaymakçıların. Alt tarafı da Osman dede gelin. Benim anne dedem gelin. He. Mübarek zat ora varmış. Dağdan giyik gelmiş, tek öküzle gidiyor ya. Dağdan giyik gelmiş, boyunduruğa koşulmuş. Öküzün karşısına. Eskiden boyunduruğa kayış dolarlardı. Hani birbirine şöyle eklemek için kayış dolarlardı. Dede gülü dillerdi. Ona da yılan çıkmış dolanmış. Delikten yılan çıkmış dolanmış. Sabanın sapında sıcak bazlama. O bir bazlama yemiş, tohumu saçmış, öküzlere ho demiş. Öküze geyiğe sabandan ekmeye başlamış. Seninki dereyle dereyle o Rüstem olan oğlu, bu babam tek öküzüyle nasıl çüsürüyor, nasıl iş görüyor? Baba kolay gelsin demiş. Geyik zivleşiden çıkmış boyunduruktan dağa. Yılan deliğe. Ulan oğlum Rüstem demiş. Boyunduruğum yerde kaldı. 72 insan gelsin geçsin de yakalı köylek giymesin demiş. Oradan o babasından intizar almış. Anladın mı? Efendim, şuradan aradan bir giriş yapalım. Nuh aleyhisselam oğlu Kenan sordu. Dedi ki, baba bu gemiyi ne yapacaksın dedi. Zaman gelecek, gemi yapacağım bu tahtadan ben. Bu gemi gökten yağacak, yerden kaynayacak. Benim gemiye binen kurtulacak, gemiye binmeyen helak olacak dedi. O Kenan dedi ki Nuh Aleyhisselam oğlu, ben dağın en yüksek tepesine, zivlesine tunçtan ev yaparım, evime binmem dedi. Babam olsa kaç para der, babana sen beyat etme işin. Anladın mı? Dur.
Tuş ne abi?
Tunç.
Tunç.
Demirden, tunçtan.
Ha, demirden.
Anladın mı? Ve netekim. İşi dağıttık, doğru nerede gene söyleyelim, zarar olmaz inşallah.
Yok yok.
<laughs> Anladın mı? Buralarda çok şeyleri var yani. Bu Nuh Aleyhisselam'ın pislediler buyur şeyine, o beyat etmeyenler. Nuh Aleyhisselam'ın gemisine pislediler.
Ha.
Allah onlara uyuz yarası verdi. Ondan değdi. Geri temizlediler filan. Oralar çok uzun gider. Hasılı velkelam bir kadın süt getiriyordu. Bu imana sığar. İnancıyla imana sığar yani. Mantığına zor gelir. Bunu ne yapacaksın demiş Nuh Aleyhisselam'a kadın, dul kadın, nenen gibi bir karı. Ya işte zaman gelecek, gövden yağacak, yerden kaynayacak, tufan olacak. O zaman beni dal ya Nuh demiş. Yani gemine beni dal demiş. Tamam demiş. Cenab-ı Allah diyor Nuh Aleyhisselam'a o kadını unutturdu.
Zaman geldi. Gemiye bindirdi. Her hayvandan bir erkek bir dişi, bir erkek bir dişi bindirdi.
Birer çift aldı.
En sonunda af buyur merkep, eşek. Yani her yerde bizim Türkiye'de de diğer yerde de vardı.
Evet.
Eşeğin kuyruğundan şeytanı lain asılmış. Eşek girecek ya arkadan kuyruğundan asılıyor. Tabi Nuh Aleyhisselam göremiyor.
Eşek gitmiyor.
Eşek girmiyor. O yana bu yana derken Nuh Aleyhisselam'ın kafası kızıyor. Mübarek adam diyor ki gir ya melun diyor, depme vuruyor. O anda tabii ki ya melun diye için hani misal kapıdan geliyor ya gel gel diye
Şeytanlar.
Ha.
için o da girmiş.
Ha.
Kapı basmış kapıda, yerden yağmış, gövden kaynamış. O ara zelzel olmuş. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu Kenan, Allah'ın gücü yetmiyor mu haşa billah. Afını tufuna kalkmış gidiyor. Baba kurtar diye bağırmış. Kenan babasına oğlu. Bağırmış baba kurtar diye. Nuh Aleyhisselam diyor geminin direksiyonunu o tarafa doğru çevirdi. Cenab-ı Allah'tan tepki geldi diye. Ya Nuh senin gemine binen oğlum. Gemine binen evladım. O senin gemine binmedi. Direksiyonu dölert dedi diyor. Direksiyonu dölertti diyor. Anladın mı? Anında tufana gark oldu gitti. Kenan. Orayı orada denteleyelim. Bir yana gelelim. Şeyhömer Veli Hazretlerine. Adamlar söylemiyor. Söylese bak sizin yakın dayınız. Mesela bunu ben Benduf'tan da duydum. Cemil'den de duydum. Denk geldiği zaman sorarsınız. Annenizin annesi Fadime ablanın, yani sizin neneniz, anne neneniz, kardeşi Ali vardı. Hasan Çavuş'un Ali dillerdi.
Evet, biliyorum.
Anladın mı? Bizim o karşı Topaktaş'a gelmişler. Öbür taraftan, Çağdan taraftan iki arkadaş koyunu oraya yatırmışlar. Çoban. Demiş ki siz bu koyunu kesin yüzün. Ben de şuradan gideyim Şeyhömer Veli Hazretleri'nin oradan, o bağlardan, dedenin evinden, çeleminden biraz odun getireyim.
Çam.
Pişirelim demiş. Anladın mı? Seninki gelmiş odunu yakmış, odunu şeleklemiş sırtına,
Dökeriz üstüne.
Değişmez mi?
basmış mübarek.
Şöyle şöyle katayım.
Şeyhömer Veli Hazretleri böyle basmış.
Yavaştan yavaştan.
Ulan yıkınmış, yıkınmış, zor zorla kalkmış, götürecek şeyi. Şeleğe götürecek, bir sallamış, şeleği omuzundan bir sallamış, ayıkmış o zamana kadar.
Fazla kattım. Biraz dolsun tamam mı? Gerisini ben bak ne Başka.
Bırakılmış gitmiş ama bir, 1,5 saat, 2 saat uğraşmış. Arkadaşlar oraya varışmış, ya Ali ne vurdun ya, satın mı aldın gel.
Ben şeker alıyorum.
Gidin de getirin, şelek orada duruyor demiş. Ben şeleği çektim, şelek orada duruyor, gidin getirin demiş.
Ama
Bu Şeyhömer Veli Hazretleri'nin benim bildiğim bir de bu onayı. İkinci merede yukarı Çayhan'da Hüseyin Ağa'nın mesela diyelim ki Tevfik'in oğlu kim, Ali, Ali'nin oğlu kim, misal Bünyamin.
Sen yemiyor musun?
Ağalardan, Hüseyin ağalardan ağaymış.
Bu Hacı Mustafa'ların annem bilir. Bizim o Lord Sarıların falan bağlarının alt yanında, orada duvarların alt yanında türbeye yakın eski cami diller. Yani zamanla camiymiş. Şeyhömer Veli Hazretleri'nin zamanında o yani bakılmamış, yıkılmış. Zorlu hizeni varmış. Karşılama ağaç caminin ağa hizeni. Demiş ki Şık koyunu gidelim. O yıkın caminin şeyini getirelim.
Hijyenli getir.
Hizenini getirelim. Git de yukarı ormandan getir. Ormanda yok mu? Tabi gelmiş. Bir iki adam bakmışlar şöyle. Adam ağa dın deseler yoğurt doğacaklar. Öküzlere koşmuşlar, yürütmüş. Çağına götürüyor. Tam gediye sırta çıkışın. Kim o bana vuran demiş.
Kimse yok.
Hüseyin ağa. Ağa kim vurabilir sana? Koyun o hizeni bırakın da gidelim demiş. Hizen olduğu yere bırakmışlar. Ağa varmış çayana 3 gün sonra veda demiş hayata. Efendim burada şurada Mul Hüseyin isminde, o da bizim Karadede'nin damadı. Nihat'ın, efendim, Emin dayının filan dedesi, babasının babası dedesi yani.
Emin dayı.
O adam hem muhtarımış hem de köyün imamlığını yaparmış. Mul Hüseyin dede. Hani Şeyhömer Veli Hazretleri hüdütname çizdırdı. Dışarıdan evlenen asker aldırmadı. Aşar da alınmasın demiş. Bu demin evvel aklıma gelmedi.
He.
Yani benim memleketimde devlet aşar da almasın, bilgi almasın demiş.
Vergi.
Ben de öğretmenimiz geldi.
He. Zaman gelmiş. Mesela ya alalım bu Şömerli'den gidelim, o köyden de şey alalım.
Vergi alalım.
Niye? Vergi alalım, aşar alalım.
Hepsi
Bilen adamlar gitme istememiş. Mesela buradan ağalardanmış, Ağa Mustafa'lardanmış o adam. Öyle duydum yani ben hani. Adamın görüp yaşamadım da. Siz beni tayin edin, ben gider alır gelirim demiş. Sen git şu Ömer'i tahsil et gel demişler. Harman zamanı varmış. Misal dağıt olmasın sizin bu geldiğinizi bu akşama birkaç saat kala Ahmetlerin odasına. O oda varmış o zaman. Ahmet'in odasına gelmiş. Kim buranın muhtarı? İşte benim. Gelmiş, buyurun efendim. Biz tahsilat yapacağız burada. Mesela Bünyamin'in şu borcu var, Yakup'un şu borcu var, vergisi, algısı tamam. Olanları getirmiş. Yani efendim işte harmandalar, gelecekler. Yiyin için yatın sabah, sabah temin ederiz, ihtiyacını görürüz. Tabi biraz bu acele etmiş ama olmamış hani mecbur kalmış, sabaha kalmış. Akşam Mulu Hüseyin de bunu yedirmiş, içirmiş, yatsı namazını kılmış, adam evine gitmiş.
Abi sen zor durursun.
Sabah gelmiş Mulu Hüseyin dede. Yani bu tarihte geçkin yani, çok bilenleri var eskiden eskiye. Şimdi mesela sen bunu yaşamadın ama benden duydum.
Evet.
Ben de bir kendimden gelen eskilerden duydum. Kendime mal ettim yani, kafamda kaldı. Bunu bu duvardan o duvara, o duvardan bu duvara Abdü Selam'a sahip kusmuş, sıçmış, berbat etmiş o yazıyı.
Ne vurdun? Tahsildar efendi. Ne var ne vuracak? Şu atımı çek bir ya. İşte Ahmet geldi, Mehmet geldi, söyledim, bekçiyi aldım, para verdim. Bir şeyiniz lazım de şu atımı bir çek benim demiş. Oradan ata binmiş, seninki buraya gelmiş. 3 ay sonra bu tahsildar da ölmüş. Yüreği yarılmış. Doktor demiş ki bu bir manevi darbeymiş. Yüreği yarılmış bunun demiş. Anladın mı? Bizim Şeyh Ömer Veli Hazretleri'nin böyle mucizatları var. Benim bildiğim böyle, bu kadar.
Ağzına sağlık. Çayını getirin.
He. Senin de diline sağlık. Daha yani öbür